Merhaba, ben Mine Güzel. Kanalıma hoşgeldiniz. Bir hafta önce yaptığım dolma turşularım hazır. Tarifte beş yemek kaşığı tuz kullanmıştım. Ya tuzun kalitesinden de gidebilir. iki gün sonra açtım turşularımı çünkü sıcak suyla hazırladığımız için çabuk oluşuyor bu turşular. iki gün sonra baktığımda tuzsuz olduğunu fark ettim ve üç yemek kaşığı daha tuz ekledim. Açıklamalar kısmından bakabilirsiniz. E, tüm malzemeleri oraya not alacağım. Lütfen oradaki e, yazdıklarımı dikkate alın. Şimdi şöyle size göstereyim yakından yapmış olduğum turşuları. Turşumun içi böyle. Bakın biberin inşallah sesini duyabiliyorsunuzdur. Çünkü bir hafta geçti hala çıtır çıtır. Kesinlikle bozulmuyor. Şimdi bu güzel turşuların yapımına geçelim. Dolma turşumuzun yapımına başlayalım. Tüm malzemelerimi yıkadım. Lahana, havuç, maydanoz, çok azıcık dereotu ve biber doğrayacağım. İçine güzelce bu biberlerimizi, köy biberlerimizi içini dolduracağız. Kaynar su ile yapacağım için beş litrelik cam kavanoz hazırladım ben. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Biberlerimi bir kenara alıyorum. Lahanamın dışını güzelce yıkadım. Şöyle bir lahanamızı ya da şöyle yapalım. Ortadan kesiyorum ilk önce. Lahananızı seçerken e, turşuluk olmasına dikkat edin. Böyle sık olması gerekiyor. Lahananız eğer çok sert ise şöyle bir aparatla böyle yapıyorsunuz ama benim aşırı böyle çok sert olmadığı için zor oluyor. O yüzden bıçakla doğrayacağım ben. Eğer sizinki sertse siz o şekilde yaparsanız çok kolay olur. Şimdi olabildiğince ince bu şekilde doğruyorum tüm lahana. Lahanamın tam yarısını doğradım, yarısı kaldı. Gözüme bayağı çok göründü. Daha havuç falan da rendeleyeceğiz. Şimdi rendemin kalın tarafıyla havuçlarımı rendeliyorum.
beş adet de havucumu rendeledim. Şimdi bir kenara alıyorum ve içine biber doğrayacağım. İster kırmızı ister yeşil doğrayabilirsiniz. Kırmızı biberler birazcık daha çabuk erime yapabiliyor. O yüzden ben koymak istemedim. Ama çabuk bitiririm derseniz ve elinizde varsa kırmızı biber de koyabilirsiniz. Şimdi istediğiniz büyüklüklerde biberimizi de doğrayalım. Biberlerimi de bu şekilde doğradım. Şimdi maydanozlarımı doğrayayım. Hepsini doğrayalım. Şu kalın taraflarını kesiyorum. İçinde çok azıcık da dereotum var. Eğer kokusunu seviyorsanız siz de koyabilirsiniz. Uç taraflarını biraz ince doğradım. Sap tarafları kalın gelmesin diye geri taraflarını da biraz irili şekilde doğradım. Maydanozlarımı koyduktan sonra en sonda böyle sarımsaklarımın hepsini doğrayacağım. Dilediğiniz büyüklüklerde doğrayabilirsiniz. Malzememin hepsini hazırladım. Sarımsaklarımı da koydum. Şimdi biberlerimi şu şekilde içini boşaltıyorum. İçinin o damarlarını alıyorum. İç harcımızı hazırladım. Şimdi sıra geldi biberlerimizi doldurmaya. Şöyle olabildiğince içine depelim. Biberlerimi doldurdum. Şimdi şöyle kenarındaki şeylerini temizleyelim. İçinde turşu suyu kalmaması için şöyle iki üç yerinden delik açıyorum ve kavanozumun en dibine yerleştiriyorum. Şöyle dışını tekrar güzelce temizledim ve üç yerinden delik açtım. Böyle dik durabilecek şekilde şöyle hepsini üst üste sıralayacağım. Hepsini bu şekilde bitireceğim.
Biberlerimin hepsini doldurdum. Hazırladığım malzemelerle şu üç sırayı hazırladım. En üstündeki bir sırayı da tekrar ayrı iç harcı hazırladım yetmediği için. Şimdi e, turşumuzu kuralım. Malzemelerimizi koyuyorum. beş yemek kaşığı iri tuzdan koyuyorum. iki, üç, dört, beş. Bir tane de iç malzemesine koymuştuk. altı yemek kaşığı tuz oldu. beş yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. iki, üç, dört, beş. beş yemek kaşığı da limon tuzu, beş e, çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Acı olmasını istiyorsanız benim gibi böyle ara taraflarına acı biber koyabilirsiniz. Şimdi üzerine sirkesini ilave ediyorum. Bir su bardağı iç malzemesine koymuştuk. iki su bardağı daha sirkemi de ilave ediyorum. Şimdi kaynar suyumuzu ilave edelim. Şimdi birazcık beriye çekeceğim. Kamera buhar olmasın diye. Kaynar suyumuzu dökmeden önce böyle böldüğüm dolmalık biberlerimi de unutmadan yerleştirelim. Bunu eğer su aşağıda kalırsa erime olmasın, korusun diğer turşularımızı diye koyuyorum. Sıcak suyumu da ekliyorum. Lütfen e, plastik şişelere turşu kurmayalım. Tamamen kanserojen oluyor. Sağlıklı diye yaptığımız turşular kendi elimizle kendimizi zehirliyoruz. Zaten aldığımız e, kavanozlar ömür boyu gidiyor cam olduğu için. Şöyle tam doldu. Çok azıcık daha üzerine de Ee, sirke yapacağım ama çok az yapıyorum. Üst tarafında da olsun diye. Şimdi güzelce böyle vakumlu kapağını kapatayım. Bunu da kapatalım. Kapağımızı da güzelce kapatıyorum. Ve şöyle bir alt üst yapalım turşumuzu. Böyle ters bir şekilde bekleteceğim. Sonra düzeltirim. Bu turşularımın tarifi için de kanalıma ziyarete gelebilirsiniz. Ayrı bir tarif olarak paylaştım. Fasulye, e, salatalık, biber ve havuç, biber ve e, salatalık ve havuç yaptım. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.